Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalından herkese selamlar. Ben Sezgin Polat. Bu videomuzda 11. Sınıf soru bankamızın 61 ve 62. sayfalarında bulunan Trigonometri Ünite Testi 7'yi çözeceğiz. Birinci sorumuzda O merkezli yarım çemberde BH bir birim olarak verilmiş, HC uzunluğunu veren ifade aşağıdakilerden hangisidir? Dikkat edin, birim çember demiyor arkadaşlar. BH uzunluğunu bir birim olarak vermiş ve HC'ye ulaşmamız isteniyor. Şimdi o zaman şöyle ilerleyelim. OB bu çemberin bir yarıçapı, aynı zamanda OA yarıçap ve OC bir yarıçap. O zaman şu OC uzunluğunu yani yarıçapı bulsam, bunun içinden OH'ı çıkarırsam HC'yi bulabilirim. OA ile OB eşit olduğundan burada B açısı da alfa, 2 iç 1 dıştan O açısı 2 alfa olur. Buna bağlı olarak OH uzunluğunu hesaplayalım. OH uzunluğuyla BH1'i hesaplayacak şekilde hangi trigonometrik değeri kullanabiliriz? Buna bakalım. Eğer kotanjant değerini kullanırsam, yani kot 2 alfa dersem, bu komşu dik kenar bölü hipotenüsten OH bölü 1 yine OH olacak. Buradan OH uzunluğu kot 2 alfaya eşit olacak. Burayı bulduk bakın, kot 2 alfa. Şimdi yarıçapa ulaşalım. Onun için de yine 2 alfalık açının hipotenüsü verecek şekilde, şu OB uzunluğunu verecek şekilde bir trigonometrik değerini bulalım. Orada da sinüsten ilerlemek mantıklı olabilir. Mesela sin 2 alfanın karşı dik kenar bölü hipotenüs olduğunu söyleyebiliriz. Buradan OB uzunluğu içler dışlardan ya da oran orantıdan yalnız bırakırsak eğer OB 1 bölü sin 2 alfa olur. 1 bölü sin 2 alfayı da kosekant alfa olarak yazabiliriz. Kosekant açımız 2 alfa olduğu için 2 alfa. Şimdi o zaman yarıçapımız OB uzunluğu kosekant 2 alfa, OC uzunluğumuz da yine aynı şekilde kosekant 2 alfa. Bu kosekant 2 alfadan kot 2 alfayı çıkarırsam HC uzunluğunu bulurum. Bu da E şıkkında var sevgili arkadaşlar. İkinci soruda ABC üçgeninde AC çarpı cos C artı AB çarpı cos B ifadesi aşağıdakilerden hangisine her zaman eşit olur? Şimdi bunun için bir tane üçgen çizmiş olalım. Şöyle bir üçgenimiz olsun. Bu üçgenin köşelerini isimlendirelim ABC şeklinde. Kenar uzunlukları A birim, B birim ve C birim olacak. Şimdi C açısının kosinüsüyle B açısının kosinüsüne ihtiyacımız var. Bakın bu ikisinin kosinüsüne ulaşmak için şöyle A açısından tabana bir tane dikme çizelim. Böylelikle her ikisini de bir dik üçgende ifade etmiş oluruz.
AC uzunluğu B birim olarak isimlendirdik. Çarpı C'nin kosinüsü. Kosinüs komşu bölü hipotenüs. Burada şuna H noktası dersek, buraya X koyarsak şuraya A eksi X kalacak. C'nin kosinüsü komşu bölü hipotenüsten X bölü B olur. Artı AB kenarının uzunluğu C birim çarpı B açısının kosinüsü komşu dik kenar bölü hipotenüs. Buradan C'ler ve B'ler sadeleştiğinde X artı A eksi X, X'ler de giderse sorunun cevabı A olur. Yani cevabımız BC kenarının uzunluğu olacak. Doğru cevap bu nedenle E şıkkı olmalı. Üçüncü soruda cos 24 A'ya eşit olmak üzere verilen ifadenin A türünden eşiti sorulmuş. Arkadaşlar 204 derecelik bir açımız var. Bu 204 dereceyi 180 artı 24 biçiminde yazarsam bu cos 24 olur. Tabii üçüncü bölge olduğu için işareti negatiftir kosinüsün. Çarpı sin 336 var. Onu da 360 eksi 24 biçiminde yazarsak eğer yine sin 24 olacak. Dördüncü bölgede sinüsün işareti negatif olduğu için önüne eksi koymalıyız. Bölü tan 66, bunu da 90 eksi 24 diye düşünürsem bu kot 24'e eşit olur. Birinci bölgede işaret pozitif. Eksi tan 156, 156'yı yine 180 eksi 24 olarak yazabilirim. İsim değişmeyeceğinden tan 24 olacak. İkinci bölgede işaret negatif olduğu için de araya eksi gelmeli. Eksi ile eksiden dolayı artı olur. Şimdi cos 24 a'ya eşittir. Tabii ki burada cos 24 değerini biliyoruz. Ama diğer taraftan cos, sin, kot ve tan değerlerine ihtiyacımız olduğu için bir dik üçgen çizelim. Şöyle 24'ü ilgilendiren bir dik üçgenimiz olsun burası. Kosinüsü a olduğuna göre komşu dik kenara a, hipotenüse 1 koyarsam karşı dik kenar 1 eksi a karenin karekökü olur. Şimdi cos 24 yerine a'yı koyduk. Bu arada şu öndeki eksi ile eksinin çarpımı artı olduğu için onu koymuyorum. Cos 24 yerine a'yı yazdık. Sin 24 karşı dik kenar bölü hipotenüsten kök 1 eksi a kare olur. Bölü payda kısmında kot 24 var. Komşu bölü karşıdan a bölü 1 eksi a karenin karekökü olacak. Artı tan 24, bu da karşı bölü komşudan 1 eksi a karenin karekökü bölü a olmalı. Şimdi ifadeyi düzenlememiz lazım arkadaşlar. Burada payda eşitlemeyi tercih edebiliriz. Bunu a ile bunu da 1 eksi a karenin kareköküyle genişletelim. Ve şimdi toparlayalım ifadeyi.
A çarpı kök içinde 1 eksi a kare olduğu gibi kalsın. Bölü bu a sayısıyla a'nın çarpımı a kare olacak. Artı nasıl olsa ortak payda olduğu için tek bir payda da yazıyorum. Kök 1 eksi a kare ile kök 1 eksi a karenin çarpımı yine 1 eksi a kare olmalı. Kök ortadan kalkar. Şimdi paydada şu ikisinin çarpımı olacak. Bu da ters çevrilip çarpılırsa yine a çarpı kök içinde 1 eksi a kare olur. İfadeyi düzenleyelim. A kareler buradan gitti. Paydası 1 kaldı. Payı da 1 eksi a kare ile 1 eksi a karenin köklerinin çarpımı 1 eksi a kare olacak. Önlerindeki a ve a'nın çarpımı a kare. Bunu da parantez içine dağıtırsak a kare eksi a üssü 4 olur. Aradığımız cevap A şıkkı olmalıdır. Dördüncü soruda ABC üçgeninde G ağırlık merkezi, AB uzunluğu 12. Arkadaşlar G ağırlık merkezi ise bu CE kenarortay. Dolayısıyla 12'yi 6'ya 6 olacak şekilde böler. AG uzunluğu 6 verilmiş. O zaman bu da ikizkenarlık oluşturdu 6'dan dolayı. CG 8 olarak tanımlanmış. CG şurası 8. Ağırlık merkezi tepeye 2, tabana 1 birim uzaklıkta olması gerektiği için GE kısmı 4. Bize de BC uzunluğu sorulmuş. Şurayı istiyor. Tabii ki bunun da yine kenarortay olduğunu unutmayacağız. Şimdi bu CB yani ya da BC uzunluğuna nasıl ulaşabiliriz? AG 6 olduğuna göre GD 3 olmalı. Burada arkadaşlar şu açıya göre bakın E açısına göre AGE üçgeninde bir kosinüs teoremi uygularsam bunu diğer tarafına doğru açarak bir de ECB üçgeninde kosinüs teoremi uygulayıp BC uzunluğuna ulaşabiliriz. Şimdi o zaman kosinüs teoremini uygulayabiliriz AGE üçgeninde ama hiç o teoreme girmeden ikizkenar üçgen olduğu için daha kolay bir şekilde bu alfanın kosinüsünü elde edebilirim. İkizkenar olduğundan tepeden tabana dikme indiriyorum. Bu tabanı 2'ye 2 bölecek. Dolayısıyla kosinüs alfa komşu bölü hipotenüsten 2 bölü 6 ve buradan 1 bölü 3 olur. Şimdi bu açının kosinüsü 1 bölü 3 ise buradaki açı arkadaşlar bunu 180'e tamamlayan bir açı olduğu için burası cos 180 eksi alfa olacak ve cos 180 eksi alfa cos alfanın eksilisidir. Yani eksi 1 bölü 3'tür. BC uzunluğuna x deyip artık ECB üçgeninde bu kosinüs teoremini uygulayabilirim. X'in karesi eşittir. Burada 8 artı 4 12 birim vardı. Karesi 144 olacak. Artı burada 6 birim var. Karesi 36 eksi 2 çarpı 12 çarpı 6 çarpı cos 180 eksi alfa. Yani eksi 1 bölü 3. Burada ikinci bölgeye düşüyor. Bakın geniş açı. Dolayısıyla kosinüs negatif oldu. Şimdi işlemi düzenleyeceğiz. 144 36 daha 180 yaptı burada. Şu eksiyle bu eksinin çarpımı artı olacak.
3 ile 12'yi sadeleştirirsek 4, 6 çarpı 2 12, 4 ile çarptığımızda da 48 olur. Toplayalım. 180 ile 48'in toplamı 228 olacak. Bu tabii ki x kareye eşit olduğundan aradığımız x değeri 228'in karekökü olur. Bu da 2 karekök 57'ye eşittir sevgili arkadaşlar. Beşinci soruda yukarıdaki grafiklerden hangilerinin doğru olduğu sorulmuş. Arkadaşlar birincisine bakalım. Burada 2 cos eksi 1 olduğu söylenmiş. Şimdi sayısal değerlerini yerine koyarak kolaylıkla bulabiliriz. Arkadaşlar kosinüs 0'ın 1'e eşit olduğunu biliyoruz. O zaman yerine koyarsam 2 eksi 1'den 1 yapar. Bu doğru. Pi bölü 2 değerine bakalım, 90 derece. Kosinüs 90 derecede 0'dır. 2 ile çarparsak 0, 1 çıkarırsak eksi 1 olmalı. Ama burada 0 olarak vermiş. Demek ki birinci öncülümüz yanlış olacak. İkincisine gelelim. 0 verdiğimizde 1 gelmeliymiş. Kosinüs 0'ın 1 olduğunu biliyorum. Doğru. Pi bölü 4 verdiğimde 0 çıkmalı. Önce pi bölü 4'ün 2 katını alırsak pi bölü 2 90. Kosinüs 90 0'dır. Doğru. Pi bölü 2 değerini yerine yazdığımızda 2 katı pi ve kosinüs pi ile 180'de eksi 1. Yine 3 pi bölü 4'ün 2 katı 3 pi bölü 2 270 derecede kosinüs yine 0 değerine eşit. Son olarak pi değerini yazdığımızda 2 katı 2 pi 360'da kosinüs yine 1'e eşit. İkinci öncülümüz doğru olacak. Zaten grafik olarak da kosinüs x grafiğini biliyoruz. Bu sadece 2x olduğu için x eksenini kestiği noktalar 2 ile bölünerek daraltılmış arkadaşlar. Üçüncüye geldiğimizde cos pi bölü 4 0 yazarsak kosinüs 0 1'dir, doğru. 2 pi değerinde eksi 1 olmuş. Burada arkadaşlar 2 pi'nin 4'e böldüğünüzde karşılığı pi bölü 2 pi bölü 4'ten pi bölü 2 olacak. 90 derece. Kosinüs 90'ın 0 olduğunu biliyoruz ama burada eksi 1 olarak verdiği için bu da yanlış. Verilenlerden yalnızca ikinci grafik doğrudur. Altıncı soruda işlemin sonucu sorulmuş. Arkadaşlar 148 derecelik açıyı 180 eksi 32 şeklinde açarsak eğer bu sin 32'ye eşit. Sinüs ikinci bölgede pozitif olduğu için işaret artı olacak. Çarpı cos 133. Bunu da yine 180 eksi 133'ü vermesi için 47 derece olarak yazabilirim. Bu da yine 180 olduğu için isim değiştirmez. Cos 47 olur. Ancak ikinci bölgede kosinüs negatif olduğu için işaret eksi olacak. Bölü payda kısmında cos 313. Bunu yine 360 üzerinden kurgularsak eğer 360 eksi 47 olacak. Bu yüzden cos 47 olarak kalır. Ve dördüncü bölgede kosinüs pozitif işaretli çarpı sin 328. Bunu 360 eksi 33 olarak yazabiliriz. 32 derece olarak yazabiliriz. 360 eksi 32.
360'tan dolayı sin 32 olarak bırakacağız ve dördüncü bölgede sinüs negatif olduğu için önüne eksi koyacağız. Şimdi sadeleştirmeleri yapalım. Bakın sin 32'ler ve cos 47'ler gider. Yukarıda artı ile eksinin çarpımı eksi, payda kısmında artı ile eksinin çarpımı eksi, eksi 1'in eksi 1'e bölümü de artı 1 olur. 7. soruda aşağıdaki şekil 3 tane eş altıgenden oluşmuştur. CDE açısı x derece olduğuna göre sekant x değeri kaçtır? Sekant x dediğimiz 1 bölü kosinüs x değeri arkadaşlar. Bunlar düzgün altıgenler olduğundan düzgün altıgenin en uzun köşegeni, ki şu köşegen bakın en uzun köşegendir, bir kenarının iki katına eşittir. Bunu bir de şöyle en kısa köşegenlerle birleştirecek olursak dik üçgenleri kolaylıkla bulmuş oluruz sevgili arkadaşlar. Sayısal değer vermek buralarda çok işe yarar. Şu açının 30 derece, bu açının 60 derece olduğunu biliyorum. 30'un karşısına 1 dersek hipotenüs 2, 60'ın karşısı kök 3. Aynı mantıkla buralar kök 3. Dolayısıyla burası da 2 kök 3 olacak. En uzun köşegenimiz bir kenarın 2 katıydı. 2'nin 2 katı 4. Şurası 1 ise o zaman buraya kalan 3 ve burası da bir kenar uzunluğu olduğu için 2. Artık şuradaki dik üçgeni kullanabilirim. 5 birimlik bir dik kenar var. Diğeri 3 kök 3 birim. Pisagor'dan 3 kök 3'ün karesi 27. 5'in karesi 25. Toplayalım ve karekökünü alalım. Bu toplam 52 yapacak bunun karekökü. O da 2 kök 13 olur. Şu hipotenüs uzunluğumuz bu. Şimdi biz 1 bölü cos x'e ulaşmaya çalışıyoruz. Cos x dediğimiz komşu bölü hipotenüs. Komşu 5, hipotenüs 2 kök 13. Bunu ters çevirir çarparsak aradığımız cevap 2 kök 13 bölü 5 olur. Bu yüzden doğru cevabımız D şıkkı olmalı. 8. soruda ACB dik üçgeninde AD'nin DB'ye eşit olduğu verilmiş. 13, 12 birimlik uzunluklar tanımlanmış. Verilene göre tanjant 2x değeri sorulmuş. Şimdi arkadaşlar oradaki ED uzunluğu bakın indiği tabanı iki eşit parçaya bölmüş. Öyleyse şu EB doğru parçasını çizersek eğer üçgenimiz bir ikizkenar üçgen olmalı. Çünkü ED hem yükseklik hem kenar ortay olduğu için ikizkenar ve de açıortay olmalı. O zaman A açısı x ise B açısı da x. EAB üçgenine bakarsanız iki iç açının toplamı üçüncü dış açıya eşit. Yani şuraya eşit. 2x. Şimdi artık biz burada 2x'lik açının tanjantını bulmak için karşı dik kenarın 12, tabii ki şu dik üçgene bakıyoruz. Komşu dik kenarı olan EC'yi bulmamız yeterli olacak. Onu nereden bulabiliriz? Ona bakalım. Karşı dik kenarımız 12 idi. Komşu dik kenarımız da EC uzunluğuydu. Burada arkadaşlar EA'nın 13 olduğunu biliyorduk. EB uzunluğu da buna eşit olduğu için bu da 13. 5, 12, 13 dik üçgeninden EC 5. O zaman tanjant 2x yine ECB üçgeninden karşı bölü komşu, o da 12 bölü 5 olarak bulunur.
9. soruda verilen uzunluklara göre boyalı alanlar eşit olduğuna göre x kaçtır? Arkadaşlar boyalı alanları şöyle S şeklinde isimlendirirsem şuradaki beyaz bölge iki tane üçgenin ortak bölgesidir. BAD üçgeni ile şöyle yazalım, EAC üçgenleri. Bakın bu iki üçgenin alanı da birbirine eşit. Her ikisinde de A artı S birim karelik bir alan var. Bunlar A artı S birim kare. Bu iki üçgende A açılarının ortak açı olduğunu görüyoruz ve her iki üçgenin alanını sinüs alan teoreminden, sinüs alandan yararlanarak alan eşitlemesi yaparak elde edebiliriz. Mesela BAD üçgeninin alanını sinüs alandan 1 bölü 2 çarpı x artı 2 çarpı 3 çarpı sin alfa olur. Bu eşit olmalı EAC üçgeninin alanına. O da 1 bölü 2 çarpı 2 çarpı 3 artı 6'dan 9 çarpı sin alfa. Eşitlersek sin alfalar 1 bölü 2'ler buradan birbirini sadeleştirecek. 3 ile de 9'u sadeleştirelim 3. X artı 2, 3 çarpı 2'den 6 ve x buradan 4 birim olarak bulunur. 10. soruda aşağıdaki Dünya, Güneş ve Satürn'ün birbirine olan uzaklıkları verilmiştir. Satürn ile Güneş arasındaki bir T noktasında bulunan meteor parçası için 5ST 2TG'ye eşitse sin alfa kaçtır? Arkadaşlar burada ST'ye 2K gibi bir uzunluk verirsek TG 5K olacak. Şimdi üçgende alan konusunda şu kuralı hatırlıyor olmamız lazım. Tepe noktası ortak olan üçgenlerde eğer taban doğrusal ise tabanlar arasındaki oran alanlar arasındaki orana eşittir. O zaman 2K'lık tabana 2S'lik alan dersem 5K'lık tabana 5S'lik alan diyebilirim. DT uzunluğu burada hem DST üçgeninin hem de DTG üçgeninin ortak kenarı. Buna x diyelim ve iki üçgenin alanını sinüs alandan oranlayalım. DST üçgeninin arkadaşlar alanı 1 bölü 2 çarpı 2 çarpı 10 üssü 8 çarpı x çarpı aradaki açının sinüsü sin alfa. Bunu DTG üçgeninin alanına böleceğim. O da 1 bölü 2 çarpı x çarpı 15 çarpı 10 üssü 7 çarpı sin 30. Aradaki açı 30 olduğu için sin 30 olacak. Bu da 1 bölü 2'dir. Bu iki üçgenin alanlar oranı 2s bölü 5s'ten 2 bölü 5 olacak. Şimdi sadeleşenleri götürelim. 1 bölü 2'ler ve x'ler burada sadeleşiyor. Amacımız da sin alfayı bulmak. Yani denklemi çözdüğümüzde aradığımız cevabı elde etmiş olacağız. Arkadaşlar burada 10 üzeri 8 var bakın. Payda kısmında 10 üzeri 7. 10 üzeri 8'i 10 üzeri 7'ye bölersem pay kısmında bir tane 10 değeri kalır.
Diğer taraftan burada bir 2'miz var. Şuradaki 1 bölü 2'yi ters çevirir çarparsak yukarıdaki 2 ile birlikte 4 yapar. Payda kısmında bir tane 15'imiz var. Pay kısmında bir tane de sin alfamız var. Eşittir 2 bölü 5 denklemi biraz olsun sadeleştirmiş olduk. Şimdi bu 5 ile 15 sadeleşirse 1'e 3 kalır. Amacımız sin alfayı yalnız bırakmak. 3'ü içler dışlardan 2'nin yanına atalım. Sin alfa 3 çarpı 2 6. Sin alfanın katsayısındaki 40'a da bölelim. 6 bölü 40. Buradan 2 ile sadeleştirirsek 3 bölü 20 olur. Sin alfanın değeri doğru cevap. Bu yüzden E şıkkı olmalı. Arkadaşlar bu testimizin sonuna geldik. Başka bir testin çözümünde görüşmek üzere.